Friends, welcome to my lesson. Arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Sizinle bugün İngilizceye yeni bir pencere açmak için buradayız. Eminim bu derslerden çok faydalanacaksınız. Burada kalın ve İngilizce sizin için problem olmaktan çıksın. Hepinize iyi günler dilerim. Merhaba arkadaşlar. Yabancı Dil bir iki bin on dokuz Ünite bir iki vize sorularına başlayacağız. Birinci sorudan başlıyorum. Burada verb to be kullanılmış. Ben bir öğrenciyim diyor. I am, he, she, it is, you, we, they, are ifadeleri kullanılır. Burada I olduğu için am ifadesi doğru seçenektir. İkinci soruda Michael Jackson'ın Michael Jackson a Universal Pop Star. Michael Jackson evrensel bir pop şarkıcısıdır, yıldızdır diyor. Burada he olduğu için is gelecek arkadaşlar. My father and I abroad for business. Babam ve ben iş için yurt dışındayız ifadesi var. Babam ve ben yani we, biz oluyor. We olduğu için de çoğul are eki gelecek. C şıkkı doğru seçenektir. My sister and my brother twins. Kız kardeşim ve erkek kardeşim ikizdirler cümlesi var. Burada my sister and my brother iki özne olduğu için onlar oluyor. Yani they oluyor. Çoğul özne olduğu için de buraya are gelecek. E şıkkıdır. Our pet dog Tarçın a Chihuahua Chihuahua. Evcil köpeğimiz Tarçın bir Chihuahua'dır cümlesinde evcil köpeğimiz Tarçın hayvan olduğu için it ifadesi gelir. It ifadesinde is kullanılır arkadaşlar. D şıkkı. Evet, hello, merhaba. İsmin nedir diye soruyor. Bunu hepimiz çok gayet iyi biliyoruz. What'tan sonra S takısı gelecek. Yani kısaltma is oluyor. Bu da B şıkkı. Where you from? Nerelisin? Az önce söylemiştik. You, we, they, you, we, they öznelerinde yani çoğul öznelerde are kullanılır. Burada da C şıkkı doğru seçenek are'dır.
I here for you. Senin için buradayım. I öznesiyle ne kullanılırdı hatırlayalım. Am kullanılır. Bu da A şıkkıdır. How old your sister and brother? Kız kardeşin ve erkek kardeşin kaç yaşında? Sorusunda çoğul özne var. Yani onlar, they olduğu için are gelecek. Bu da E şıkkıdır. My laptop, a brand new and quality laptop. Benim laptopum yeni marka ve kaliteli bir laptoptur. Cümlesinde my laptop cansız varlık tekildir. Bu da it anlamına gelir. O anlamına it olduğu için de is kullanılır. B şıkkı. Aşağıdaki boşlukları parantez içinde fiillerin geniş zamana göre çekimlenmiş halleriyle doldurunuz. Evet, kural şu. Cümle olumlu olacak. Özne he, she, it, üçüncü tekil şahıs olacak. Fiile s takısı gelecek. Susan loves to piano, play the piano. Burada loves doğru seçenektir. E şıkkı. English people always tea with milk. İngiliz insanları her zaman sütlü çay içer. Cümlesinde İngiliz insanları çoğul oluyor. Bu ikinci kuralı hatırlayalım. Şöyle, cümle olumlu, öznemiz çoğulsa fiil yalın hali gelir, hiçbir ek almaz. Yani parantezindeki fiili doğru şekilde kullanacağız. Drink olacak. It usually every day here. Burada her gün kar genellikle yağar. Kuralımız neydi? Cümle olumlu, öznemiz he, she, it, üçüncü tekil şahıs, fiile s takısı gelir. Bu da C şıkkıdır. Snows olacak. It very delicious in the kitchen. Mutfakta çok lezzetli bir koku geliyor. Cümlesinde kuralımız hatırlayalım. Cümle olumlu, öznemiz üçüncü tekil şahıs he, she, it ise is gelir. Pardon. Fiile s takısı gelir. Bu da E şıkkıdır arkadaşlar. We generally songs all together. Biz genellikle birlikte şarkı söyleriz. Hep birlikte şarkı söyleriz cümlesinde. Kuralımız şu. Cümle olumlu, özne you, we, they çoğulsa fiilin yalın hali gelir. Hiçbir ek almaz. Bu da A şıkkı sing'dir.
Nancy eating fruit and vegetables. Nancy meyve ve sebze yemekten hoşlanır cümlesini hatırlayalım. Cümle olumlu. Fiilimiz üçüncü tekil şahıs he, she, it. Burada Nancy she olduğu için fiile s takısı gelecek. Bu da C şıkkı. Likes. The girls in the classroom an active role in speaking English. Sınıftaki kızlar İngilizce konuşma dersinde aktif rol oynar cümlesinde cümle olumlu geniş zamanda. Öznemiz çoğul ve parantez içinde fiilin yalın hali gelir. O da B şıkkı play'dir. We most of our time reading books. Biz zamanımızın çoğunu kitap okuyarak geçiririz cümlesine bakalım. Yine geniş zamanda cümle olumlu. Öznemiz you, we, they gibi çoğul özne olduğu için fiilin yalın hali gelir. Hiçbir ek almaz. Bunun hangi seçenektir arkadaşlar? D şıkkıdır. The doctor patients with great care. Doktor hastaları büyük bir dikkatle muayene eder cümlesinde geniş zamanda hatırlayalım. Cümle olumlu. Öznemiz üçüncü tekil şahıs he, she ise fiile s takısı gelir. Bu da E şıkkı examines'dır. Pilots lots of money. Pilotlar çok para kazanır cümlesinde geniş zamanda cümle olumlu. Fiilimiz yalın halde olacak ve özne çünkü çoğuldur. Pilotlar diyor. O yüzden fiilimiz yalın halde olduğu için A şıkkı doğru seçenektir. Evet arkadaşlar, bu e, videomuz blok video olacaktır. Bir diğer videoya geçmek üzere. Görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. Yabancı Dil bir iki bin on dokuz ünite üç dört vize sorularına başlıyoruz. Birinci sorudayım. My family a nice house in Bursa. Ailemin Bursa'da güzel bir evi var cümlesinde cümlede he, she, it üçüncü tekil şahıssa var anlamında has got gelecek arkadaşlar. Bu da D şıkkıdır. My brother Hakan and I a dog. Kardeşim Hakan ve benim bir köpeğimiz var. Burada çoğul, yani bizim bir köpeğimiz var. I, we, you, they'de ise have got çoğuldur. B şıkkı doğru seçenektir.
My friend Gökhan a pet dog. Arkadaşım Gökhan'ın bir e, köpeği var. Bir önceki soruda bizim bir köpeğimiz vardı. Çoğuldu. We'di öznemiz. Have got geliyordu. Burada ise tekil olduğu için has gelecek. My friends great teachers. Arkadaşlarımın harika öğretmenleri var. Arkadaşlarım olduğu için they oluyor. Çoğul olduğu için have got oluyor. E şıkkı. Hayrettin a new mountain bike. Hayrettin'in yeni bir dağ bisikleti var ifadesinde Hayrettin he olduğu için tekil, üçüncü tekil şahıs D şıkkı has oluyor. They an American sports car. Onların Amerikan bir spor arabası var. Onlar dediğimiz için çoğul özne olduğu için var anlamına gelen have got doğru seçenektir. A şıkkıdır. Emma lots of relatives. Burada Emma'nın birçok akrabası olduğundan bahsediliyor. Var ifadesi he, she, üçüncü tekil şahıslarda, yani o tekil şahıslarda has got gelir. Bu da C şıkkıdır. My friends Nicholas and I a problem. Arkadaşım Nicholas ve benim bir problemim var. Burada öznemiz çoğul olduğu için, yani we, bizim bir problemimiz var olduğu için burada have got geliyor. B şıkkı. Joe and Frank a sister. Joe ve Frank'in bir kız kardeşi var. Joe ve Frank çoğul olduğu için, they olduğu için cevabımız C şıkkı have got'tır arkadaşlar. My uncle two motorbikes. Amcamın iki motosikleti var cümlesinde. Amcam üçüncü tekil şahıs o olduğu için, yani he olduğu için has got gelecek. E şıkkı. We saw kangaroos and elephants at the zoo. Hayvanat bahçesinde kanguru ve filler gördük. Çok anlamına gelen burada çoğul özneyle çoğul pardon çoğul isimle birlikte kullanılan a lot of C şıkkı gelecek arkadaşlar.
How apples and oranges did you put in the box? Kutuya kaç tane elma ve portakal koydun? Evet, unutmuyoruz kaç tane. Sayılabilen çoğul isimlerde how'dan sonra many gelir arkadaşlar. E şıkkıdır. There isn't sugar and milk in my coffee. Cümle olumsuz. Olumsuz cümlelerde hiç anlamına gelen bir ifade gelecek buraya. Kahvemde hiç şeker ve süt yok ifadesinde hiç anlamını veren any'dir arkadaşlar. D şıkkı. I don't have, evet, a lot of. Neden a lot of? Birçok arkadaşım yok. Yani çok arkadaşım yok. Arkadaşlar, a lot of ifadesi hem sorularda hem olumsuzlarda hem olumlu cümlelerde tekil veya çoğul isimle birlikte kullanılır. Bu da a lot of, A şıkkı doğru seçenektir. The old man hasn't got on his hat. Yaşlı adamın başında bir şapkası yok ifadesi doğru seçenek olacaktır. Bu da D şıkkıdır. E. I have bought bottles of juice. Birkaç şişe meyve suyu satın aldım. Cümle olumlu olduğu için buraya birkaç anlamını veren some ifadesi gelecektir arkadaşlar. A şıkkı doğru seçenektir. I didn't get rest last night. Evet, cümlemiz olumsuz. Dün gece hiç dinlenmedim ifadesinde I didn't get rest last night. Burada hiç ifadesini hatırlayalım. Neydi? Any'ydi arkadaşlar. B şıkkı. Evet, burada yine bir how ve nokta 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 milk do you drink in an average day? Ortalama bir günde ne kadar süt içersin? Ne kadar ifadesini veren bir ifade bulacağız. Süt gibi sayılamayan tekil bir isimde bir ne hangi ifade kullanılır arkadaşlar? Much. Evet, how much ne kadar anlamına gelir. Bu da B şıkkıdır. There is traffic in Istanbul. Trafik sayılamayan tekil isim olduğu için arkadaşlar İstanbul'da çok trafik var ifadesi much ifadesidir arkadaşlar. Bu da D şıkkıdır.
There are musical instruments in my flat. Benim dairemde birçok müzikal alet var diyeceğiz burada. Sayılabilen çoğul isimlerde many çok anlamını verir. O da D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.